Abi aynı evde yaşayan iki insandan biri negatif, diğeri pozitif çıkabiliyor. Yani nasıl bir virüs bu? Virüsün bile, çağın insanını geçtiğim virüsü bile dengesiz. Ne istediğini bilmiyor yani. Z kuşağı virüse denk geldik. Hay bahtımıza sokalar. Ben fen bilgisiyle hatırlıyorum virüsleri yani. Virüs ne canlı ne cansız bir varlık. Ama bildiğin virüs kindar, alıngan, böyle sinsi, içten pazarlıklı falan bir şey herhalde ki böyle kafasına göre ulan senin sana bulaşıyorum. <laughs> Hani bir de geçiren arkadaşlar anlatıyor. Kimi diyor koku gitti. Kimi diyor sırtım ağrıyor. Kimi diyor ay ishaldim. Kimi diyor hiç ateşim çıkmadı ama gözümü kaldıramıyorum falan. Hani bir de virüste keyif pezevenkliği de var. Bir yere yerleşiyor böyle kafasına göre. <laughs> Ya bize anlatıldığı kadar basit bir şey değilmiş harbi virüs ya. Böyle insan gibi bir şey yani hani. Yani bu dengesizlik, öngörülememe falan. Hatta virüs bence ikizler burcu. <laughs> Ha, bir de şey var, en güzeli. Hiç belirtisiz geçirenler. Yani teste girmiş pozitif, hani teste girmesem kodunsa bul beni anasını satayım yani. Onlara da şey diyorum ben. Kardeşim sen virüs israfısın. <laughs>